Bol şans. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi on seviye ne ya? Haksızcılık. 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 Ben niye onu attım lan ona? Ne saçma oynadım ya. Ne saçma oynadım ya. Ne saçma oynadım ya. Uydurduk valla. İskelet. Yani değişik. Değişik bir oyuncu. Atakta sürekli. Sevdiğim tarzda ama atak yapıyorsa güzeldir. Bir tane şurada goblin fıçısı atayım ben. Okçu attı. Adamın destesi güzel deste. Sağlam deste. İskelet bas. İskelet bas artık. İskelet bas. O biraz sıkıntı. Aa, top. Tamam, onu da engelledik. Başka ne atabilirsin bana? Cadı iskelet bassın. O sağdan güzel vuruyoruz. Şuradan şöyle yapacağım. Ben şuna şöyle yapacağım. Ah, şeyler gitmedi. Şuradan ben şunu basacağım. Cadı şunları öldür. Sağdan güzel gittik. Soldan da güzel gidiyoruz şu an. Şuraya bir tane top atacağım. Soldan güzel gidemiyoruz artık. Tekrardan sağa bir tane fıcı atayım. Sağ tarafı güzel. Şuraya bir cadı. İskelet bas, iskelet bas, iskelet bas, iskelet bas. Şunları bir sarmaşık. Bir tane büyücü. Sağ tarafı artık alalım. Kolaydı. Adam yani çok değişik oynadı ama yani iyi maçtı.